Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle 1. sınıf kesirler konusunu işleyeceğiz. Bütün ve yarım nedir onu öğreneceğiz. Hemen başlayalım. İlk önce bütün nedir onu öğrenelim. Parçalanmamış olana bütün denir. Parçalanmamış bütün bir pizza, bütün bir elma, bütün bir portakal. Hepsi bütüne örnektir. Bütünle alakalı örneklerimizi çoğaltalım. Bütün bir ekmek, hiçbir yerinden parçalanmamış bakın. Bütün bir ekmek, bütün bir limon, bütün bir sünger, bütün bir top, oyun hamurundan yaptığım bütün bir çörek, yine oyun hamurundan yaptığım bütün bir daire. Hepsi bütün konusuna örnek olarak verilebilir. Şimdi devam edelim. Yarım nedir onu öğrenelim. Bir bütünü iki eş parçaya ayırdığımızda her bir parçaya yarım denir. Bir pizzayı iki eş parçaya ayırdığımızda iki tane yarım pizza elde ederiz. Yarım pizza, yarım pizza. Bir elmayı tam ortadan iki eş parçaya ayırdığımızda her bir parçaya yarım deriz. Yarım elma, yarım elma. Bir bütünde iki tane yarım vardır. Şimdi yarımla alakalı örneklerimizi çoğaltalım. Bir bütün ekmeğimiz vardı. Bütün ekmeğimizi tam ortadan iki eş parçaya ayırıyoruz. Bütün ekmeği iki eş parçaya ayırdık ve yarım elde ettik. Yarım ekmek, yarım ekmek. İki tane yarım elde ettik. Bütün bir limonumuz vardı. Limonu iki eş parçaya ayıralım. Limonu iki eş parçaya ayırdık. Yarım limon, yarım limon. Bir limondan iki tane yarım elde ettik. Bütün bir süngerimiz vardı. Süngerimizi iki eş parçaya ayıralım. Süngeri iki eş parçaya ayırdık. Yarım sünger, yarım sünger. Bir bütünde iki tane yarım vardır. Yarım, yarım. Oyun hamurundan çörek yapmıştık. Bu çöreği de iki eş parçaya ayıralım. Çöreği iki eş parçaya ayırdık. Yarım çörek, yarım çörek. Bir bütünde iki tane yarım vardır. Oyun hamurundan yaptığımız daireyi de iki eş parçaya ayıralım. Daireyi de iki eş parçaya ayırdık. Yarım, yarım. Bir bütünde iki yarım vardır. Yarım konusuyla alakalı şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir bütünü iki eş parçaya ayırmazsak elde ettiğimiz parçalara yarım diyemeyiz. Mesela bir limonu İki eş parçaya ayırmazsak elde ettiğimiz parçalara yarım diyemeyiz. Bir başka örnek daha. Bir bütünü tam ortadan iki eş parçaya ayırmazsak elde ettiğimiz parçalara yarım diyemeyiz. Şimdi devam edelim. Alıştırmalar yapalım. Öğrendiklerimizi pekiştirelim. Bu alıştırmamızda verilen nesnelerin bütün mü yarım mı olduğunu bulacağız. Hemen bakalım. Simit bütün mü yarım mı? Hiç parçalanmış mı? Bakıyorum, hiç parçalanmamış, hiç bölünmemiş. O zaman bu simit bütün simittir. Burada bir elma var. Bu elma bütün elma mı, yarım elma mı? Elma yarıdan ikiye bölünmüş. Bu elma yarım elmadır. Devam edelim. Burada bir limon var. Limon bütün limon mu, yarım limon mu? Limon ortadan ikiye bölünmüş, yani yarım limon. Devam edelim. Burada bir karpuz var. Karpuz bütün karpuz mu, yarım karpuz mu? Karpuz hiç parçalanmamış, hiç bölünmemiş. Bu karpuz bütün karpuzdur. Devam edelim. Burada bir çilek görüyoruz. Çilek bütün çilek mi, yarım çilek mi? Çilek hiç parçalanmamış, hiç bölünmemiş. Bu çilek bütün çilektir. Devam edelim. Burada bir ekmek var. Ekmek bütün ekmek mi, yarım ekmek mi? Ekmek tam ortadan ikiye bölünmüş, yani yarım ekmek. Şimdi devam edelim. Diğer alıştırmalarımızı yapalım. 2 yarım limon nokta nokta bütün limon eder. 2 tane yarım limonun kaç tane bütün ettiğini bulacağız. Hemen çizelim. 2 tane yarım limon çizdik. 2 tane yarım limonu birleştirirsek bir bütün limon eder. 2 yarım limon bir bütün limon eder. Demek ki 2 yarım limon bir bütün limon edermiş. Devam edelim. İkinci alıştırmamıza bakalım. 4 yarım elma nokta nokta bütün elma eder. 4 tane yarım elmanın kaç tane bütün ettiğini bulacağız. İlk önce çizelim. 4 tane yarım elma çizdim. 2 tane yarım elmayı birleştirirsek bir bütün elma eder. 2 tane yarımı birleştirirsek bir bütün elma eder. Demek ki 4 tane yarım elma 2 tane bütün elma eder. Bir bütün burada, bir bütün de burada, 2 tane bütün elma eder. Üçüncü alıştırmamıza bakalım. 6 yarım karpuz nokta nokta bütün karpuz eder. 6 tane yarım karpuzun kaç tane bütün karpuz ettiğini bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yarım karpuzun kaç tane bütün karpuz ettiğini bulacağız.
İki tanesini birleştirirsek bir bütün eder. İki tanesini birleştirirsek bir bütün eder. Yine iki tanesini birleştirirsek bir bütün eder. 1, 2, 3. 3 tane bütün karpuz eder. 6 yarım karpuz, 3 bütün karpuz eder. Şimdi devam edelim. Diğer alıştırmalarımızı yapalım. Bu sayfadaki alıştırmalarımızda ise bütünlerin içerisinde kaç tane yarım olduğunu bulacağız. 2 bütün nokta nokta yarım eder. 2 tane bütün çizelim. 1, 2. 2 tane bütün çizdik. İki bütünde kaç tane yarım olduğunu bulabilmek için bir bütünü tam ortadan iki eş parçaya bölelim. Bir bütünde iki tane yarım vardır. Bir bütünde iki tane yarım vardır. Şimdi yarımları sayabiliriz. 1, 2, 3, 4. Demek ki iki bütünde 4 tane yarım varmış. Devam edelim. Bir bütün nokta nokta yarım eder. Bir tane bütün çizelim. Bir bütünü tam ortadan ikiye bölelim. Bir yarım, iki yarım. Bir bütünde iki yarım vardır. Devam edelim. 3 bütün nokta nokta yarım eder. 3 tane bütün çizelim. 1, 2, 3. Bütünleri tam ortadan ikiye bölelim. Şimdi elde ettiğimiz yarımları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 bütünde 6 tane yarım vardır. Devam edelim. Diğer alıştırmamıza bakalım. 4 bütün nokta nokta yarım eder. 4 tane bütün çizelim. 1, 2, 3, 4. Bütünleri tam ortadan ikiye bölelim. Şimdi elde ettiğimiz yarımları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 bütünde 8 tane yarım vardır. 4 bütün 8 yarım eder. Bu alıştırmamızla birlikte konumuzu da bitirmiş olduk. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı, kanalımı Facebook ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.